Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billah. Fesubhânellezî kâle fî kitâbihil kerîm ve mâ teşâûne illâ en yeşâ'allâh. Neşhedü en lâ ilâhe illallâhu vahdehu lâ şerîke leh. Şehâdeten munciyeten min azâbillah. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Dâ'ina ilallah. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittakullâhe ve ati'û. İnnallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm. Kâlû lâ dayr. İnna ilâ rabbina munqalibûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Elâ edullukum alâ hayrin min zâlik. Tebni mesciden ve tuallimu fîhil ferâid ve sünne ve hududallah. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah. Cemaat-i Müslimin, ihvan-ı din. Kur'an-ı Azimuşşan'a, Allah'ın kitabına baktığımız zaman bazen İslam'ın nurunu söndürmek için en kötü işleri yapan insanların yaptıklarını bize anlatır. Şeytanla başlar. Hazreti Adem'in katil oğlu Kabil'le devam eder. Nuh'un gemisine binmeyenler, Lut'un karşısında yer alanlar, Firavun'la, Nemrut'la, Ebu Cehil'le bütün kötülüklerin temsilcilerinin yaşarken neler yaptıklarını anlatır. Çünkü insanoğlunda Hazreti Adem'den beri gelen bazı zafiyetler bizde de aynen mevcuttur. Söz dinlemeyen için, nasihat kabul etmeyen için, Allah'ın gökten yağdırdığı vahiy suyuyla yoğrulmayan kalpler için şeytan olmak içten bile değildir. Firavun olmak özel üniversite okumayı gerektirmez. Sadece cahil kalınız, sadece cahillerle oturup kalkınız, canınız ne isterse yapınız, Nemrut olursunuz, Firavun olursunuz. Bir genç eski zamanlarda şeytanla karşılaşır ve elinden tutup ona der ki, ne zamandır seninle mülakatı arzulardım. Şimdi elime büyük bir fırsat geçti. Ne olur bana meslek sırrınızı, sizin gibi nasıl olacağımı anlatır mısınız? Ben sizin gibi olmak istiyorum. Merak ettiniz. İnsan hiç şeytan gibi olmak ister mi? Hiç idolü, tabi olacağı insan olarak veya varlık olarak şeytanı seçer mi? O kadar çok ki bunu isteyenler, ne istediğinin farkında olmadan. Şeytan önce bir tereddüt eder. Şimdiye kadar kendisinden bunu isteyen olmamıştır. Nasıl olur diyor.
Benim gibi olmak isteyen delikanlı ısrar eder. Bakar ki çok kabiliyetli bir adam. Şimdiye kadar böyle bir taleple karşısına gelen olmamıştır. Der ki ben meslek sırrımı şimdiye kadar kimseye söylemedim ama sende bir istidat görüyorum. Belki benim sancağımı daha yukarılara çıkarırsın. Kimse duymasın, sana sırrımı vereceğim der. Bir, eğer benim gibi olmak istiyorsan secdeyle alakan olmayacak. Allah secde et diyecek, sen etmeyeceksin. Allah rükû diyecek, rüküye gitmeyeceksin. Bir, beni ben yapan secdeye karşı durmamdır. Ve iz kulna lil melâiketi iscudu li Adem'e fesecedu illa iblis. Bütün meleklere secde et dedi. Adem'e hürmet edin dedi. Hepsi ettiler, sorgulamadılar. Neden, niçin demediler. Ayak kokusu vardır, yoktur, bunu konuşmadılar. Allah emredince insan yüzünü çamura bile koyar. Mevla isteyince çamura bile secde eder ve bunu şeref bilir. Secdeyle işin olmayacak dedi. Allah çağıracak, sen gitmeyeceksin. İkincisi, yalan yere Allah'ın ismini alarak yalan yere yemin edeceksin. O da yemin etti. Havva ve Adem'i kandırırken Allah Celle Celaluhu cennetten çıkmayın diye bunu yemenizi istemiyor. Eğer ve kasemehuma inni lekuma leminen nasihin. Vallahi ben size nasihat ediyorum ya. Benim ne faydam var? Sizden hiç beklentim yok dedi. Cennette olan Adem ve Havva'nın cennetten çıkartılması için onlara duyduğu hasetten dolayı yemin etti. Yalan yere yemin etti. İşte dedi benim meslek sırrım budur. Bir, eğer secdeyle işin olmazsa. İki, korkmadan Allah'ın adını kullanarak yalan yere yemin edersen beni bile geçersin. Sende böyle bir kabiliyet görüyorum dedi. Delikanlı dedi ki tamam, ben alacağımı aldım. Şimdi beni yoktan var eden Rabbime yemin ediyorum, söz veriyorum ki madem ki şeytanı şeytan yapan bu iki özelliktir. Ben son nefesime kadar Allah bana güç, kuvvet, sıhhat verdiği müddetçe asla bir vakit secdeyi terk etmeyeceğim dedi. İki, asla yalan yere yemin etmeyeceğim ta ki bunlar seni sen yapan özelliklerdir. Ben bugünden sonra bunların yanından bile geçmeyeceğim demiştir. Allah Celle Celaluhu bizi düşmanlarıyla aynı safta olmamıza sebep olacak amellerden bizleri uzak eylesin. Bir de dostlar var ki, bir de Kur'an'da Allah'ın övdüğü, bu işin şakası yok ya. Ben burada isminizi ansam, bir saat sizden bahsetsem kaç para eder ki? Benim medhim de zem, zemmim de zem. Bir işe yaramaz. Allah'ın methettiği insanlar var. Onlardan bir tanesi de Firavun'un karşısında Firavun'u mağlup etmek için çıkan sihirbazlar. yetmiş iki bin sihirbazı topluyor. Firavun Musa'nın karşısına çıkarıyor. Musa'yı susturacak, kendi ilahlığını bir kez daha ilan edecek.
Musa Aleyhisselam'dan önce onlar iplerini atıyorlar. Büyük bir sihir. Musa Aleyhisselam mucizesini gösteriyor. Onların attığı ipleri yutuyor. Mesele kapanıyor. Firavun'un sihirbazları bunu görünce anında iman ediyorlar. Firavun diyor ki siz beni oyuna getirdiniz. Vallahi her birerlerinizin yetmiş bin kişinin yetmiş iki bin bir rivayete göre elini ayağını çapraz keseceğim. Sağ elini sol ayağını sonra da çarmıha gereceğim. Herkese ibret olsun diye ölünceye kadar orada bekleyeceksiniz. Ne cevap verdiler biliyor musunuz? Hiç tereddüt etmediler. Kâlû lâ dayr. Ne olur ezberleyin. Kâlû lâ dayr. Hiç sorun yok. Hiç zarar yok. Hiç korkmuyoruz. Bunu oturduğunuz yerde, yaslandığınız yerde dinlemek kolay. Anlamak kolay. Bir an kendinizi onların yerine koyun. Allah dediğiniz için size zamanın en büyük zalimi Netanyahu'su gözünüzün içine bakıyor ve buradan hepiniz çıkacaksınız, iş yerinize selametle gideceksiniz. Yemeğinizi yiyecek, çayınızı içeceksiniz ama onlar öyle değil. Onlar bir kez secde ettiler. فَاُلْقِيَ سَحَرَةُ سَاجِدِينَ. Ömürlerinde bir kez secde ettiler. Bedeli ne oldu biliyor musunuz? Elleri ayakları kesildi, çarmıha gerildiler. Anında aynı gün bir secdenin cezasını böyle ödediler. Ama ne diyorlar biliyor musunuz? Kâlû lâ dayr. Biz zararda değiliz. Biz imanımızın arkasındayız. Davamızın arkasındayız. İnancımızın arkasındayız. Bir firavun değil, bin firavun gelse, bizi dört parçaya değil, dört bin parçaya ayırsanız vallahi korkmuyoruz. Vallahi çekinmiyoruz. Vallahi bu dünya hayatında kaybettiklerimizden dolayı zararda değiliz. Niye acaba? Cevap veriyorlar. Çünkü ruhumuzu bedenden ayırdığın andan itibaren biz biliyoruz ki Allah'a gideceğiz. Biz buradan hakikat alemine gidecek ve Rabbimize döneceğiz. Bunu bildikten sonra bir insan düşünün, kuyudan kurtulup köşke gidiyor, saraya gidiyor. Mümin işte bu şuurdadır. Bedel ödemesini bilirse, Allah için, iman için bedel ödemesini bilirse, halü la dayr inna ila rabbina munkalibun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve idâ kuri'el Kur'an festemi'û lehu ve ansitu leallekum turhamun.